Evet, buyurun, kime bakmıştınız?
Ta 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 tam. Yeni imajım. Merlin Merve. Nasıl olmuş imajım? Ay çok güzel olmuşum değil mi? Yemin ederim kadının ruhu içime girdi. Vallahi Merlin Merve oldum. Benzemişim değil mi? Sarı saç da yakışmış. Nasıl duruyordu?
Allah, mutluluktan delirmek üzereyim. Merve, Hakan ağzımın içine düşecek neredeyse. Ay hemen evlenelim dedi biliyor musun?
Ne güzel ne güzel. Hayallerin gerçek oluyor işte, ne kadar şanslısın.
Merve sen ne yapıyorsun öyle?
Hiç, ufak bir deneme.
İyi ya, dene bakalım. Ben alışverişe çıkıyorum. Malum evlilik hazırlıklarına başlamam gerek. <laughs>
Ha, tamam çalışıyor. Oh, püfür püfür. Ah, serin serin. Volkan Bey, çok önemli bir şey oldu. Odama kadar gelebilir misiniz? Oh, püfür püfür. Ay. Oh, püfür püfür.
Ah!
Bu size neyi hatırlatıyor Volkan Bey? Ay senin için daha ne yapayım be? Seda Sayan'la Marilyn Monroe arası bir şey oldum yani. Bak kılıktan kılığa giriyorum. Lütfen artık yorma beni.
Bir dakika canım. Ben de Merlin'in oynadığı filmlerdeki aktörlerden birinin kılığına gireyim. Böylesi daha romantik olur. Öyle değil mi? Tam nostalji. Hı?
Ay sen çok tatlısın.
<laughs> Çok tatlıyım değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Akşam iş çıkışı burada buluşalım. Olur mu?
Ay hem de nasıl güzel olur.
Hı. Hı.
Ah. Ah bu da üşütecek beni ha. Altan püfür püfür. Kapatayım bari. Belim kırılacak ya. Nerede kaldı bu adam ya? Üf, kaç saat oldu? Bu da kaşındırıyor zaten. Ay acaba hangi kılıkta gelecek? Humphrey Bogart kılığında mı? Ay Merlin o adamla film çevirmiş miydi ya? Brad Pitt demek ki. Yok. Tom Cruise da olmaz ki. Teyzesi yaşında Merlin onların. Üf, rahmetli oldu kadın kaç yıl önce. <laughs> Ay, ay çok çılgın Volkan ya.
Ben geldim.
Geldin mi? Hadi gel.
Hadi kapa gözlerini.
Tamam kapatıyorum.
Şimdi açabilirsin.
Ay! Bu ne be? Naciye teyze.
Evet.
Kıl yumağı, kıllara bak.
Aa, kapamak için bunu koydum ya. <laughs> Bazıları sıcak sever. Jack Lemmon. Nasıl ama?
İğrenç. Her şeyi mahvettin Volkan. Çok soğudum senden ya.
Soğudun mu?
Çok soğudum.
Heh.
Hayallerimi yıktın itici. Bütün hayallerimi yıktın. Ah!
Of Allah'ım, şükürler olsun. Allah'ıma şükür. Çok uğraştım ama değdi. <laughs>
Çantamla ceketimi unuttum. Ah! Salak.
Ne? Oh.